Var. Gördüğünüz gibi. Biz buraya mesela hangi çalışmayı yapacaksak onunla ilgili yazıyı yazıyoruz. Mesela bizim işlemimiz matematik olsun konu e, dersimiz. Da, matematik dersinde çarpma işlemi yapacağız. Başlığımız o olsun. Çarpma işlemi. Evet, yazıyoruz buraya çarpma işlemi diye büyük harflerle yazdık. Çocuklar bunun yanında size var. Size bunun büyüklüğü. Ne kadar büyük olsun? bir numara mı, iki numara mı, üç numara mı? Ee, siz söyleyin ne kadar büyük olsun? Yani
Üç numara.
çocuklar üç numara biraz küçük. üç numara biraz küçük oluyor. Yani şöyle yirmi beş otuz civarında bir şey olsun. Ne yapalım? otuz yapalım mı?
Benim o zaman
Tamam, otuz, otuz altı olsun dedi. Tamam, arkadaşımız otuz, otuz altı olsun dedi. Evet. Şimdi konumuz da şu, şeyimiz de şu olsun. Çarpma işlemi ama hangi sayılarla ilgili yapalım? Dörtlerle ilgili yapalım. Tamam mı? Evet. Ya da dördün katları diyelim. Tamam mı? Dördün katları diyelim. Ya da